Topu açalım. Hadi bakalım. Tamamdır, oldu. Artık başlayabiliriz. Heh, şu sesini açtık. Vallahi şey çok azaldı. Adı neydi? Ne bileyim.
Time for trouble.
Abi yüz kupa falan kaldı. Hmm. Bir bas, bir bas. Kolaydı. Niye bu kadar kolaydı? Ben bu kadar kolay olmasını beklemiyordum. Şey, beyaz tadı bir davet edelim.
Time for trouble.
Evet, birisi sizsin ya. Niye bu kadar az? İki kişiyiz. İyidir.
Brawn and not the face.
Hemen tamam. Aleykümselam Sadık kardeşim.
Selfie time.
Hayır. Ya aga ya. Ya. O on kişi. Aleykümselam. Kaç kişiyiz? On. İyidir. İyidir, iyidir. En azından tek telefonum değil.
Time, baby. Watch out, here I come.
Kolaydı. Evet. Açarsın. Oo, tamam. Rastgele basıyorum şu an. Crazy at, okey. Ne geliyor? Piper. Piper iyidir. İyidir.
Brawn and
Ama normalde şimdi oynayacaktım da. Piper'ım da beş ya da altı seviye. Onun için oynamıyorum. Hadi, hadi başı başı. Heh.
Watch out, here I come.
Hmm. Arkadaşlar biraz bir şeyler yazın ya. Ben sadece sağları görüyorum. Size selam verdiğini görüyorum. Yani başka bir şeyler de görüyorum. Hadi hadi öldürürüz. İşte bu.
Brawn and time for trouble.
altı kişiyiz. Okey.
Brawn and Watch out, here I come.
Gelme diye geldim. Gelme lan, gelme gelme. Gel. Hayır, hayır, hayır. Hadi. Aa, simgesi var, onun için yüzde kaç olduğunu da bakamıyorum.
Ama yüzde bir kırk kalmıştır. Ama
Time for trouble.
hayır, max alayım.
Go, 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 go!
Kaç kişiyiz? İki kişiyiz. İyidir. Hadi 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 hadi. Şaka şaka. Şöyle birazcık sesini açayım. Şöyle bir ses, kendi sesimi de ayarlayayım. Dur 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 dur. Heh, oldu. Max'in wasabisi ya. Ay çok iyi. O çok güçlü bir karakter. Ben yorumlara bakacağım diyordum ya. Oraya kaldı sadece. What is this? Sen adamları şey yapacaksın ya.
Turbo time!
Dört kişiyiz. Oğlum adam sen değil oynayıp karşı takım robotunu tuna süperini atıyor. Nasıl bir mantık lan? Kendisini atması gerekmiyor mu lan? Oğlum bir pek gir sen değil oynamadım ama bunu deme ben bileceğim. Uy, hadi de. Hadi. Uy, hadi, hadi da. Hayır. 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 Tamam. Tamam. Sakinim. Niye ben zeki oluyorum lan biraz? Bu ne oğlum? Hı, tamam. Ya süper atamadım.
Beş kişiyiz iyidir. Moral bozmak yok, moral bozmak yok. He. Tabii ki de maç kazanacağız yani. Evet, beş yedi yüz oradan. Göz efsanevi çıkmaz şansına. Biraz der, der oldu lan.
I bring you the gift of darkness.
Sock it to ya.
Ya da boşver.
Mortis, bringer of doom.
İki kişiyiz iyidir. Kaç dakika? on dakikalık. Böyle. Ya boş boşuna süperim gitti ya. Nasıl lan bana boş boşuna süper yapıyor tam da.
Let's settle this.
Acaba bir sonrakinde Mortis mi alsam ben? Ya da yok ya, beyaz tas alayım Mortis'i. Mortis uzun zamandır oynamıyorum ya. Kötü oldu abi. Bu nasıl bir mantık da?
I bring you the gift of darkness.
Hadi hadi hadi. üç, iki, bir. Geldim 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 geldim. Bir saniye bulmasın. Sen oraya mı yapıyor? Ama bu otomatik ki elim alışmış diye kullanıyorum, yoksa biliyorum kullanmayacağım bunu oğlum. Süperi nereye atıyor bu? Bari adam olan bir yere.
Let's settle this beef.
Ya abi ya. Vuramadık.
Tamam. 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 dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Geldim. Bir de olsaydım be son vuruş ben yapaydım be. Ama biz beyazla bu arada çok neydi bu? Bunun sonuna kadar gideriz oğlum, bu ne? Hadi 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 baş baş. Hadi. Sen beyaz ama süper mi kullanıyorsun? O necik? O necik? Sen benim beyaz yakınındayken süper mi kullanıyorsun lan? Sen kimsin oğlum? Ama ya. Oh. Oh. Oğlum korktum lan. Ne var? Ne var? Ama adam tam üç bin oldu ya. Var üç bin bir canım oradaydı be. Bir canım kurtulaydım en azından. I D nedir? Kardeşim artık olur, şöyle alalım. Hadi gel be. Gel be. Gelirsin. Yok kardeşim artık yeter. Yani Oğlum artık arkadaşların ne kadar kişi var ben bile bilmiyorum lan. Oğlum şuraya bak. Adam kal. Oğlum.
Go, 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 go! Go, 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 go! Go, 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 go!
Hadi hadi hadi. Heh, tamam başladık. Kaç kişiyiz? Üç kişiyiz. İleri ileri ileri.
Go, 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 go! Turbo time!
Aleykümselam kardeşim. Oo. Kupa kasıyorsunuz mu? Evet kardeşim ama şu an birazcık on oynuyoruz. O kadar yani. Ee,
Go, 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 go!
takıma geleyim mi? Yani bilemiyorum ki. Bilemiyorum. Yani bir tıkcık ya. Bir tıkcık adamlar. Hı. Oldu.
Go, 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 go!
altmış üç K'yım. Önceden söyleseydin ya kardeşim ya. Ee, bu maçtan sonra alacağım seni. altmış üç K benim çok işime yarar.
Turbo time! Turbo time!
En küçük bir meleksin. Sadece yirmi K olmaya çalışıyorum. Başka da hiçbir şey yapmıyorum. K kasıyorum, adam olmam zaten bende. Kardeşim madem yüz K almak istiyorsun, yüz K olmayan başka büyük büyük YouTuber'lardan istesene. Niye yirmi bin olmaya çalışan küçük YouTuber YouTuber'lardan istiyorum? Abi oyun sesinden az geliyor, haberin olsun.
Oldu mu şimdi? Ses deneme. Hayır hayır. Niye önceden söylemediniz? Niye? Niye? Ne alabilirim? Mesela Rico alayım. Fullmüş de zaten. Bugün bir otuz kademe yaparım. Kaçmış saat? on dokuz on beş iyidir iyidir. Daha vakitim çok. Daha annemin gelmesine çok var. Onun için o gelene kadar ben canlı yayın yaparım. Yani bir kırk beş dakika. Tamam. İyidir iyidir. kırk beş dakika benim için çok iyi. Arkadaşlar siz de benim bastığım gibi bir like basın be. Böyle like yerlerine bakıyorum az bir şey. Onlar biliyorum azıcık bir şey geliyor like'lar. İzlenmeler çok geliyor da like'lar az geliyor. Bakıyorum üç beş bir şey ya. Ama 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 niye? Aa, o tamam tamam. Kaç. Lan kaç. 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 Ne olursun kaç. No. Oh. Tamam. Tamam. Tamam.